Merhaba arkadaşlar, bugün size şişme matları anlatacağım. Şişme matlar zeminle insan bedeni arasında izolasyonu sağlayan araçlardır. Matlar her zaman R değeri vardır. Bu da termal direnci ölçer. Dört kısımda incelenir. Yaz kamplarında bu R değeri bir nokta iki ile bir buçuk arasında, ilkbahar ve sonbahar kamplarında ise iki buçuk ile üç buçuk değerindedir. Kış kamplarında ise beş ile sekiz değerindedir. Bu ölçüler ne demektir? Su geçirmezlik, nem geçirmezlik, aşınmayan kumaş, dayanıklı kumaş, soğuğa karşı direncidir. Ürünü şöyle incelediğimiz anda, ürünü aç-, açtığımız anda on dakika sonra kendi kendine şişer. Şuradan altı yedi sekiz nefes vererek ürünü sertleştiririz. Ölçüleri yüz doksan santim, altmış santim, beş santim kalınlığı vardır. yüz elli de polyester kumaşından üretilmiştir. Ee, nerelerde ne amaçla kullanılır? Uzun kamplarda bize konforu sağlar, rahatlığı sağlar. Ee, ürünün ekstradan içinde kılıfı vardır. Kılıfın içine yerleştiririz. Ürünü kapattıktan sonra içinde de patladığı zaman kitler çıkar. Arkadaşlar bugün bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.